Merhabalar, benim atacağım her videoyu merakla bekleyen değerli dostlarım, sizlerden küçük bir isteğim var. Sizler için küçük, benim için büyük bir isteğim olacak. Kanalımın daha hızlı büyüyebilmesi için videolarımı paylaşmanızı istiyorum. Paylaşarak kanalımı çevrenize ve sosyal medya hesaplarınızdan insanlara duyurmanızı istiyorum. Birçok YouTube kanalından yardım istedim. Fakat hepsi çok meşgul olduğu için benimle ilgilenemediler. Sizlere güveniyorum. İyi ki varsınız. Hikaye başlıyor. Anlatacağım olay 1999 yılında Kars'ın Uzun Kilise köyünde geçiyor. İlk duyduğum anda ben de çok şaşırmıştım ve köydeki diğer yaşlılara sorunca benzer şeyler anlatmışlardı. Olayı yaşayan kuzenim, ancak o iyi yazamadığı için ben onun ağzından anlatacağım. Bizim köyde arabası olanlar aynı zamanda gelir elde etmek için arabayı taksi olarak da kullanırlar. Bir gün köyden Kars merkeze arabamla yolcu bırakıp gece 12 gibi geriye dönüyordum. Köye yaklaşırken Zordere denilen bir yer var. Zordere yolu köye giden yolu epey bir kısaltmakta. Burada kurumuş bir dere yatağı bulunmakta. Köyün büyükleri Zordere denilen yerden gece geçmeyi pek hoş karşılamazlardı ve burasıyla ilgili garip ve korkunç hikayeler anlatılırdı. Ben o zamanlar 24 yaşındaydım. Bu tür şeyleri büyükler bizlere şaka olsun diye anlatırlar diye düşünürdüm ve pek ciddiye almazdım. O yaşlarda en büyük merakım ve tek ilgilendiğim şeyler arabalardı. Arabamla köye dönerken zaten geç olduğu için, bir de arabam pick-up olduğu için yokuşta deneyeyim diye Zordere yolundan gitmeye karar verdim ve yalnızdım. Zordere yokuşundan aşağıya inerken tahmini olarak 300 metre ileride bizim köyün istikametinden yokuş aşağı gelen araç gibi bir şey gördüm. Ancak bu aracın ışığı yerden 10 metre kadar yukarıdaydı ve tek bir farı vardı. Köyde kimde hangi araba var çok iyi bilirdim ve gece bu saatte gelen bu aracı ilk önce belediyeye ait dozer ve iş makinesi sandım. Aracın ışığı sürekli yanıp sönüyordu. Ara ara da 4-5 saniye hiç yanmıyordu. Köyümüze yakın tankçı birliği olduğundan bunun bir tank olabileceği de aklıma geldi. Ama bizim köye tank niye gelsin?
Ben bunları düşünürken araçla birbirimize yavaş yavaş yaklaşmaktayız. Aracın ışığını görebiliyordum ama aracın kendisini göremiyordum. Yol hem virajlı iniyor hem de ara ara çalı ve ağaçlar olduğu için o da ben de hareket ettiğimizden bir görüp bir gözden kaybediyordum. Ayrıca yol problemli olduğundan araçla yan yana geldiğimizde geniş bir yerde olalım diye mesafeyi ayarlamaya karar verdim ve yolun biraz genişlediği yerde durdum ve aracı bekledim. Yaklaşık 30 saniye geçmişti. Aracın da durduğunu fark ettim ve artık ışığı yanmıyordu. Bu arada korkmaya başlamıştım. Çünkü bu aracın ışığını görüp aracın kendisini göremememe imkan yoktu. Ama ışığından başka hiçbir şey görememiştim. Sanki havada sadece ışık geliyordu. Yaklaşık 3 dakika sonra devam etmeye karar verdim ve yolun tam aşağısına geldim ve yavaşladım. Normalde araçla aramda 50 metre mesafe olması gerekiyordu ama araç ortalıkta yoktu. Aracın geri döndüğünü zannettim ve yokuşu tırmanmaya başladım. Bu sırada benim araç birden stop etti ve araçtaki tüm göstergeler, lambalar, her şey söndü. Aracı çalıştırmaya çalıştım ama kontak anahtarı boşa dönüyordu. Motordan hiçbir ses gelmiyordu. Motorun boğulmuş olabileceği aklıma geldi ve 5-10 dakika beklemeye karar verdim ve çok korkuyordum. Bu arada gözlerim garip aracı arıyordu. Belki içinde bizim köylüler olur düşüncesi de aklıma geliyordu. Oradan köye araç olmadan gitmem 40 dakikalık yol demekti ve bu yolu göze alamıyordum. Her taraf çok karanlıktı ve en ufak bir ses dahi yoktu. Sanki bütün doğa susmuştu. Çok ürpertici bir ortamdı. 10 dakika sonra aracı çalıştırmaya çalıştım. Ancak araç yine çalışmadı. Birkaç dakika sonra arabanın içinde beklerken arabanın sallandığını hissettim. Sanki çok güçlü bir şey arabayı sallıyordu ya da deprem oluyordu. Bu durum yaklaşık 20 saniye sürdü. Sonunda aracı çalıştırdım. Ama bu sefer de araç olduğu yerde patinaj yapmaya başladı. Bir metre dahi ilerlemiyordu. Dışarıya çıkıp arabanın altına bakmak istiyordum. Ama buna cesaret edemedim. Sonra cesaretimi toplayıp hızlı bir şekilde inip aracın altına baktım. Takıldığı hiçbir şey yoktu ve ben dışarıdayken arabanın tekrar sallanmaya başladığını fark ettim. Korkuyla arabaya bindim. Bu arada bildiğim duaları okumaya başladım. Aracı çalıştırdım. Gitmeyi denedim. Yine olduğu yerde patinaj yapıyordu. Gaza yüklendim. Öyle ki her taraf karanlık olduğu yetmiyormuş gibi bir de toz kapladı ortalığı. Aracı sanki bir güç eliyle tuttu ve 10 metre ileriye fırlattı. Yerden yaklaşık 1 metre yükseklikte araçla birlikte havalandım Ve 10 metre kadar sonra gürültüyle yere vurdum. Sonra aracı çalıştırabildim ve köye ulaştım. O korkuyla köye nasıl geldiğimi fark edemedim. Elim ayağım titriyordu. Betim benzin atmıştı. Karşılaştığım kişiler bana ne olduğunu, zor dereden mi geçtin diye sordular. Aracın da benim de toz toprak içinde kaldığımı, rengimin bembeyaz olduğunu, ön tamponun tek taraflı yere sürttüğünü söylediler. Ancak onlara bir şey diyemedim. Ben ne durumda olduğumu bilmiyordum. Şoktaydım. Ertesi gün amcamın yanına gittim. Amcam köyün imamıdır aynı zamanda. Olayı anlattım. Bana Zordere'nin sahipli olduğunu, oranın gayb aleminden gelenlerin meskeni olduğunu anlattı. Gecenin bir vakti seninle eğlenmişler oğul dedi. Daha sonra köydeki yakınlarıma ve arkadaşlarıma bu yaşadığım olayı anlattım. Köyden bazı kişilerin de başına buna benzer olayların geldiğini söylediler. O akşam bana niye zarar vermediler onu da söyledi amcam. Allah'ın emri olmadan gayb aleminden gelenler hiçbir Ademoğluna zarar veremez. Ve o geceyi şükürler olsun ki sağ salim atlattım. Zor dereden gece vakti bir daha geçmedim. Siz siz olun, bildiğiniz yoldan şaşmayın. Özellikle de terk edilmiş yerlere yakın dere kenarlarından uzak durun. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.